Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Microsoft Office Word programlarını kuracağız. Ee, arkadaşlar ben de gördüğünüz gibi Microsoft Office programları bulunmamaktadır. Yok yani. Ee, hemen ben e, bilgisayar hocamdan e, bir tane kendime C D Microsoft Office için, bunu internetten de indirebilirsiniz. Ben e, elimde var diye bedavadan hocamdan Microsoft Office Word programımı e, C D'si aldım. Şimdi bunu takacağım ve Microsoft Office programlarını kuracağım. Ayrıca arkadaşlar burada e, ben link e, şey yaptım. Bu linkten Microsoft Office Word programını e, kurabilirsiniz. Bunu açıklama kısmında koyacağım. Hem etkinleştirme dosyası, e, kurulum etkinleştirme e, şeyi de var. Microsoft Office etkinleştirme kurulumu da var. Arkadaşlar linki de var. Bunu da koyacağım. Buradan dediğim gibi e, yaptıktan sonra linki kopyaladıktan sonra link kısmına isterseniz otuz iki bit işlemci, isterseniz altmış dört bit işlemci olanını indirebilirsiniz. İki kere tıkladığınız zaman, çift tıkladığınız zaman üstüne inecektir. Ya da şuradan sol tıklan indir kısmına bastığınız zaman e, indirecektir. Ben hemen C D'ye hemen şöyle göstereyim. C D'ye geçeyim. Hemen C D kısmını açayım. Ee, hemen çıkartıyor. Hemen C D'ye dokundığım zaman hemen C D'ler açıldı. Hemen bunu taktıktan sonra bunu takıyorum arkadaşlar. Şuna çarpıyı basıyorum ve C D otomatik olarak gelecektir. Hemen geldi. Gördüğünüz gibi biz Microsoft Office programını kuracağız. Bakın arkadaşlar iki bin on üç var, iki bin, ay, iki bin üç var, iki bin yedi var, iki bin on var. Ben iki bin onu kurmak istiyorum. Şimdi ne bileyim hangisini kurayım ya. Dur. Şeyi kurayım ben. iki bin üç daha iyi ben, bana göre. Ben onu daha iyi kullanıyorum. iki bin üçü bir dakika.
Office, şu Office'e bas bastığımız zaman hemen otomatik kurulum dosyası açılacaktır. Gördüğünüz gibi iki bin on üçü kurdum. Kuruluyor daha doğrusu söyleyeyim. w w w nokta grup nokta com sitesinden de bunu rahatlıkla bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi zaten linki burada yazıyor. Hemen kurulsun. Kuruluma hazır. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve like atmayı, beğenmeyi, iki tane şey zaten ee, takip etmeyi, bildirim zilini açmayı ve açıklama kısmında koyduğum linkleri göz atmayı, e, takip etmeyi, TikTok'u koyacağım arkadaşlar. TikTok'ta e, güzel videolarım, içeriklerim var. Evet kısmına basıyoruz. Programı kuruluyor. Office iki bin on üç Pro diyor. Hemen yükleniyor diyor arkadaşlar. Hemen yüklensin. Bakın gördüğünüz gibi gelmeye başladı. Microsoft Office Word, Microsoft Office Access, PowerPoint, PowerPoint sunucusu, Microsoft Office Publisher, e, WinRAR zaten vardı. Metin belgesi zaten, zaten vardı. E, Excel aşağıda çalışma sayfası olarak gözüküyor. Bakın gördüğünüz gibi. E, yani kurulum gerçekleşiyor. Hemen bunları yüklesin. C M D ekranımız kapansın. Otomatikman yüklensin. Ve C M D ekranımız kapandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiç yalansız dolansız gördüğünüz gibi Microsoft Office Word belgeleri kuruldu.